Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bir önceki dersimizde kaldırma araçlarında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili konuyu işlemiştik. Konu anlatım ve soruları birlikte cevaplandırmıştık arkadaşlar. İş sağlığı güvenliği eğitimlerine devam ediyoruz. İş sağlığı güvenliği sınavları hazırlık eğitimlerimiz, video çekimlerimiz devam ediyor. Bugünkü konumuz iş yeri, bina ve eklentilerinde alınacak sağlık ve güvenlik önlemlerine ilişkin yönetmelik. Bu yönetmelikte genel anlamda temel bilgiler var arkadaşlar. Sahada da işimize yarayan bir yönetmelik bu. Birlikte bakalım. İnşallah sınavda bu yönetmelikle ilgili soru gelirse kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Evet. Konu anlatımından başlayalım. Öncelikle bu yönetmeliğin uygulanmadığı alanlara bakalım. Evet, A. İş yeri dışında kullanılan taşıma araçlarında veya taşıma araçlarının içindeki iş yerlerinde. B. Yapı ve benzeri geçici veya hareketli iş alanlarında. Yapı ve benzeri geçici veya hareketli iş alanlarında, maden, petrol ve gaz çıkarma işlerinde, balıkçı teknelerinde, tarım veya orman işyerlerine ait iş yeri, bina ve eklentileri hariç iş yerinin sınırları içerisinde olmakla beraber iş yeri, bina ve eklentilerinde çalışanları iş sağlığı ve güvenliği açısından etkilemeyecek uzaklıkta olan veya iş yeri, bina ve eklentileri ile iş sağlığı ve güvenliği açısından etkileşim içerisinde olmayacak kadar uzak tarım ve orman alanlarında uygulanmaz. Evet. Uygulanmadığı alanlar bunlar arkadaşlar. İş yeri, bina ve eklentileri derken aklımıza ne geliyor ona bir bakalım. İş yerine bağlı çalışa, çalışılan alanlar, çalışanların girip çıkabileceği bina, tesis benzeri ile dinlenme, çocuk emzirme, yemek, uyku, yıkanma, muayene ve bakım, beden ve mesleki eğitim yerleri ve avlu gibi diğer eklentileri ifade eder. Evet. İş yerine bağlı, biliyorsunuz iş yerinin tanımını daha önce kanunlarda vermiştik. Geniş bir tanımı vardı. Burada da hemen hemen o tanımını içine alan alanlar iş yeri, bina ve eklentileri olarak karşımıza çıkıyor. Evet, uygulamaya baktığımızda arkadaşlar, bu yönetmelikte belirtilen tedbirler saklı kalma kaydı ile bakanlıkça çıkartılan yönetmelikler başta olmak üzere yürürlükteki ilgili diğer mevzuat hükümleri de uygulanır. Bu yönetmelik kapsamında yer alan hususlarda açıklayıcı bir hüküm bulunmaması halinde sırasıyla ilgili Türk standartları, Avrupa standartları ve uluslararası geçerli kabul edilen standartlar dikkate alınır. Evet. İş yeri, bina ve eklentilerinde uygulanacak asgari sağlık ve güvenlik şartlarına bakalım. Burada genel yükümlülük yine işverene ait arkadaşlar. İşveren iş yerinin ve yapılan işin niteliğinin ve risklerinin gerektirdiği her durumda bu ekte belirtilen hususları yerine getirir. Evet. Burada işveren iş güvenliği ile ilgili biliyorsunuz arkadaşlar yükümlülükleri var. Burada da yine aynı şekilde. Yine iki, ikinci sırada elektrik, havalandırma ve yangın tesisatı ile ilgili periyodik bakım ve kontroller.
İş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliği hükümlerine uygun şekilde yapılır diyoruz. Binaların yapısı ve dayanıklılığına baktığımızda, evet, burada deprem bölgelerinde yapılacak binalar hakkında yönetmelikte ve T S beş yüz standardında yararlanılabilir. İş yeri bina ile, binaları ile bunlara yapılacak her çeşit ek ve değişiklikler yapılan, yapılan işin özelliğine uygun nitelik ve yeterli sağlamlıkta inşa edilir diyoruz. Burada yönetmelik ve standartlar T S beş yüz standardından faydalanılabilir diyoruz. Elektrik tesisatına baktığımızda elektrik tesisatı yangın veya patlama tehlikesi oluşturmayacak şekilde projelendirilip tesis edilir ve çalışanlar doğrudan veya dolaylı temas sonucu kaza, kaza riskine karşı korunur. Elektrik tesisatının projelendirilmesi, kurulması, malzemesinin ve koruyucu cihazlarının seçimi kullanılacak gerilime ve ortam şartlarına uygun olarak yapılır ve bakımı, onarımı, kontrolü ve işletilmesi sağlanır. Bu kapsamda yapılacak testlerde T S H D altmış bin üç yüz altmış dört tire dört tire kırk üç standardı göz önünde bulundurulur ve gerekli kayıtlar tutulur. Elektrik tesisinin kurulmasında, evet, elektrik tesisinin kurulmasında elektrik kuvvetli akım tesisleri yönetmeliği, elektrik iş tesisleri yönetmeliği ve elektrik tesislerinde topraklama yönetmeliği, topraklamalar yönetmeliği hükümleri dikkate alınarak gerekli sağlık ve güvenlik tedbirleri alınır. Üç tane yönetmelik var. Biz bu yönetmelikleri daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Patlayıcı ortam, patlayıcı ortam oluşması muhtemel olan iş yerlerinde elektrik tesisleri, muhtemel patlayıcı ortamda kullanılan teçhizat ve koruyucu sistemlerle ilgili yönetmelik hükümlerine uygun şekilde kurulur. İş yerinin ana pano ve tali elektrik panolarında seçicilik ilkesine uygun kaçak akım rölesi, artık akım anahtarı tesis edilir ve parlayıcı, patlayıcı, tehlikeli ve zararlı maddelerin üretildiği, işlendiği ve depolandığı yerlerde yüksek bina ve bacalar ile direk veya sivri çıkıntılar gibi yüksek yerler bulunan binalarda yıldırıma karşı yürürlükteki mevzuatın öngördüğü tedbirler alınır ve tesisler kurulur. Evet. Acil çıkış yolları ve kapılara baktığımızda arkadaşlar, evet. Burada iş yerlerindeki bütün acil çıkış yolları ve kapılarının doğrudan dışarıya veya güvenli bir alan açılması sağlanır ve önlerinde ya da arkalarında çıkışı önleyecek hiçbir engel bulunmaz. Acil çıkış yolları biliyorsunuz binaların yangından korunması hakkında yönetmelikte de var. Orada biraz daha detaylı var. Ama burada da genel anlamda bilgilendirmeler var. Herhangi bir tehlike durumunda bütün çalışanların iş yerini derhal ve güvenli bir şekilde terk etmelerini mümkün kılacak şekilde tesis sağlanır. Gerekli durumlarda bu konuyla ilgili planlar hazırlanarak düzenli tatbikatlar yapılır. Sayısı, nitelikleri, boyutları ve yerleri, yapılan işin niteliğine, iş yerinin büyüklüğüne, kullanım şekline, iş yerinde bulunan ekipmana ve bulunabilecek azami kişi sayısına göre belirlenir. Evet, burada biraz evvel söyledik, yine binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine uygun olması sağlanır.
Acil çıkış kapılarının acil durumlarda çalışanlarının hemen ve kolayca açabilecekleri şekilde olması sağlanır ve bu kapılar dışarıya doğru açılır. Acil çıkış kapısı olarak raylı veya döner kapılar kullanılmaz ve acil çıkış yolları ve kapıları ile buralara açılan yol ve kapılarda çıkış zorlaştıracak hiçbir engel bulunmaması, acil çıkış kapılarının kilitli veya bağlı olmaması sağlanır. Bazen görüyoruz acil çıkışları kilitli, üzerinde bir de kocaman zincirle kilit var arkadaşlar. Nasıl bir acil durumda nasıl o kilit açılacak, nasıl çıkılacak, anahtarı bulup getirene kadar zaten olan olur. Evet. Ve yine arkadaşlar acil çıkış yolları ve kapıları güvenlik ve sağlık işaretleri yönetmeliğine uygun şekilde işaretlenir ve işaretlerin uygun yerlere konulması, kalıcı olması sağlanır. Aydınlatması gereken acil çıkış yolları ve kapılarında elektrik kesilmesi halinde yeterli aydınlatmayı sağlayacak ayrı bir enerji kaynağına bağlı acil aydınlatma sistemi bulundurulur. Evet. Yangınla mücadelede de yine aynı şekilde iş yerinin büyüklüğüne, yapılan işin özelliğine, iş yerinde bulunan ekipmanlara, kullanılan maddelerin fiziksel ve kimyasal özelliklerine ve iş yerinde bulunabilecek azami kişi sayısına göre iş yerinde etkili ve yeterli yangın söndürme ekipmanı ile gerektiğinde yangın dedektörleri ve alarm sistemleri bulundurulur. Yangın söndürme ekipmanları her zaman kullanıma hazır bulundurularak bu ekipmanların mevzuatın öngördüğü periyotlarda bakımı ve kontrolü yapılır. Yangın söndürme ekipmanları kolay kullanılır nitelikte olur, görünür ve kolay erişilir yere konulur ve bu ekipmanların önlerinde engel bulundurulmaz. Yangın söndürme ekipmanı ve bulunduğu yerler güvenlik ve sağlık işaretleri yönetmeliğine uygun şekilde işaretlenir. İşaretler uygun yerlere konulur ve bu işaretlerin kalıcı ve görünür olması sağlanır. İş yerlerinde bağımsız kaçış, çıkış ve merdivenler ile yangınla ilgili bütün özel düzenlemelerin binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine uygun olması esastır. Evet, şimdi havalandırmaya bakalım arkadaşlar. Kapalı iş yerlerinin havalandırılmasına bakalım. Kapalı iş yerlerinde çalışanların ihtiyaç duyacakları yeterli temiz havanın bulunması sağlanır. Yeterli hava hacminin tespitinde çalışma yöntemi, çalışan sayısı ve çalışanların yaptıkları iş dikkate alınır. Çalışma ortam havasını kirletecek, çalışanların sağlığına zarar verebilecek atıkların ve atıkların derhal dışarı atılması sağlanır. Boğucu, zehirli veya tahriş edici gaz ile toz, buğu, duman ve fena kokular ortam dışına atacak şekil ve nitelikte genel havalandırma sisteminden ayrı olarak mekanik cebri havalandırma sistemi kurulur. Mekanik havalandırma sistemi kullanıldığında sistemin her zaman çalışır durumda olması sağlanır. Evet.
Ve havalandırma sisteminin çalışmaması iş sağlığı ve güvenliği yönünden tehlike ise arızayı bildiren kontrol sistemi tesis edilir. Mekanik ve genel havalandırma sistemlerinin bakım ve onarımları ile uygun filtre kullanımı ve değişimleri yıllık olarak yetkili kişilerce yaptırılır. Yetkili kişilere yaptırılır. Ve pasif yani suni havalandırma sistemlerinde hava akımının çalışanları rahatsız etmeyecek, çalışanların fiziksel ve psikolojik durumlarını olumsuz etkilemeyecek, ani ve yüksek sıcaklık farkı oluşturmayacak şekilde olması sağlanır. Evet, ortam sıcaklığına baktığımızda arkadaşlar iş yerlerinde termal konfor şartlarının çalışanları rahatsız etmeyecek, çalışanların fiziksel ve psikolojik durumlarını olumsuz etkilemeyecek şekilde olması esastır. Çalışılan ortamın sıcaklığının çalışma şekline ve çalışanların harcadıkları güce uygun olması sağlanır. Dinlenme, bekleme, soyunma yerleri, duş ve tuvaletler, yemekhaneler, kantinler ve ilk yardım odaları kullanım amaçlarına göre yeterli sıcaklıkta bulundurulur. Isıtma ve soğutma amacıyla kullanılan araçlar çalışanı rahatsız etmeyecek ve kaza riski oluşturmayacak şekilde yerleştirilir. Bakım ve o kontrolleri yapılır. İş yerlerinde termal konfor şartlarının ölçülmesi ve değerlendirilmesinde T S N yirmi yedi bin iki yüz kırk üç standardından yararlanılabilir. Yapılan işin niteliğine göre sürekli olarak çok sıcak veya çok soğuk bir ortamda çalışılması ve bu durumun değiştirilmemesi zorunlu olan hallerde çalışanları fazla sıcak veya soğuktan koruyucu tedbirler alınmalıdır. İş yerinin ve yapılan işin özelliğine göre pencerelerin ve çatı aydınlatmalarının güneş ışığının olumsuz etkilerini önleyecek şekilde olması sağlanır diyoruz. Evet, aydınlatma bölümlerinde iş yerlerinin gün ışığıyla yeter derecede aydınlatılmış olması esastır. Öncelikle gün ışığı, işin konusu veya iş yerinin inşa tarzı nedeniyle gün ışığından yeterince yararlanamayan hallerde yahut gece çalışmalarında suni ışıkla uygun ve yeterli aydınlatma sağlanır. İş yerlerinin aydınlatmasından, aydınlatmasında T S N on iki bin dört yüz altmış dörde bir, iki bin on üç, T S N on iki bin dört yüz altmış dörde yine bir nokta iki bin on bir ve iki bin on iki standartları esas alınır. Evet. Çalışma mahalleri ve geçiş yollarındaki aydınlatma sistemleri çalışanlar için kaza riski oluşturmayacak türde olur ve uygun şekilde yerleştirilir demişiz. Evet. Aydınlatma sisteminin devre dışı kalmasının çalışanlar için risk oluşturabileceği yerlerde yeterli aydınlatmayı sağlayacak ayrı bir enerji kaynağına bağlı acil aydınlatma sistemi bulunur. İş yeri taban, duvar ve tavan ve çatılarına baktığımızda İş yeri çalışanların fiziksel faaliyetleri, iş yeri çalışanların fiziksel faaliyetleri, yapılan işlerin niteliği ve termal konfor şartları dikkate alınarak uygun bölümlere ayrılır. İş yerlerinde taban döşeme ve kaplamaların sağlam, kuru ve mümkün olduğu kadar düz, kaymaz ve seviye farkı bulunmayacak bir şekilde olması sağlanır. Buralarda tehlikeli eğimler, çukurlar ve engeller bulundurulmaz. Patlayıcı ve tehlikeli maddelerin imal edildiği, işlendiği ve depolandığı iş yeri binalarında taban, tavan, duvar ve çatıların binaların yangından korunması hakkında yönetmelik hükümlerine uygun olması sağlanır. Taban ve asma kat döşemeleri, üzerine konulacak makina, araç, gereç ve benzeri malzemeyle buralarda bulunabilecek çalışanların ağırlığına dayanabilecek şekilde yapılır. İş yerlerinde taban döşeme ve kaplamalar, taban ve duvarlar uygun hijyenik şartları sağlayacak şekilde temizlemeye elverişli ve sağlık güvenlik yönünden uygun malzemeden yapılır. İş yerlerinde bina, avlu, geçit ve ulaşım yollarında ve bunların civarında bulunan saydam veya yarı saydam duvarlar ile özellikle camlı bölmeler açık bir şekilde işaretlenir. Ayrıca güvenli malzemeden yapılır veya çarpma ve kırılmaya karşı korunur diyor. İş yeri tavanının yeterli hava hacmini ve havalandırmayı sağlayacak ve sağlık yönünden sakınca meydana getirmeyecek yükseklikte olması esastır. İş yerinin çatıları dayanıklı malzemeden inşa edilir. Mevsim şartları dikkate alınarak çalışanların dış etkilerden tamamen koruyacak ve iş sağlığı ve güvenliği yönünden risk oluşturmayacak şekilde yapılır. Yeterli sağlamlıkta olmayan çatılar çıkılmasına ve buralarda çalışılmasına güvenli çalışmayı temin edecek ekipman sağlanmadan izin verilmez. Pencerelere baktığımızda arkadaşlar, iş yerlerindeki pencerelerin ve tavan pencerelerinin güvenli bir şekilde açılır, kapanır ve ayarlanabilir olması sağlanır. Pencereler açık olduklarında çalışanlar için herhangi bir tehlike oluşturmayacak şekilde yerleştirilir. Çalışanları pencere ve menfezlerden gelen güneş ışığının, ısısının ve hava akımlarının olumsuz etkilerinden koruyacak gerekli tedbirler alınır ve pencerelerin güvenli bir şekilde temizlenebilir özellikte olması sağlanır. Ayrıca pencerelerin temizlik ekipmanlarının kullanılmasına uygun olması sağlanır ve temizliğin temizliğini yapanlar ile temizlik sırasında bina içinde ve dışında bulunanlar için tehlike oluşturmayacak araç gereçler seçilir. Evet, kapılar ve girişlerine bakalım arkadaşlar. Daha sonra ulaşım yolları ve merdivenler geliyor. Kapı ve girişlerde aşağıda belirtilen esaslara uyulur. otuz beşinci maddemiz diyoruz. Evet. Kapı ve girişlerin yerlerinin, sayılarının, boyutlarının ve yapıldıkları malzemelerin, bulundukları oda ve alanların yapısı ile kullanım amacına ve çalışanların rahatça girip çıkmalarına uygun olması sağlanır. Her iki yöne açılabilen kapılar saydam malzemeden yapılır veya bu kapılarda karşı tarafın görünmesini sağlayan saydam kısımlar bulunur.
Saydam veya yarı saydam kapıların yüzeyleri çalışanlar için tehlike oluşturmayan güvenli malzemeden yapılır ve kırılmalara karşı korunur. Saydam kapıların üzeri kolayca görünür şekilde işaretlenir. Raylı kapılarda raydan çıkmayı ve devrilmeyi önleyici güvenlik sistemi bulunur. Yukarı doğru açılan kapılarda aşağı düşmeyi önleyici güvenlik sistemi bulunur. Kaçış yollarında bulunan kapılar uygun şekilde işaretlenir. Bu kapılar yardım almaksızın her zaman ve her durumda içeriden açılabilir özellikle olur. Araçların kullandığı geçit ve kapılar yayaların geçişi için güvenli değilse bu mahallelerde yayalar için ayrı geçiş kapıları bulunur ve bu kapılar açıkça işaretlenir ve bu kapıların önlerinde hiçbir engel bulunmaz. Mekanik kapıların çalışanlar için kaza riski taşımayacak şekilde çalışması sağlanır ve bu kapılarda kolay fark edilebilir ve ulaşılabilir acil durdurma cihazları bulunması ve herhangi bir güç kesilmesinde otomatik olarak açılır olmaması durumunda kapıların el ile de açılabilmesi sağlanır. Ulaşım yolları ve tehlikeli alanlara bakalım arkadaşlar. Burada arkadaşlar merdiven, koridor, geçiş yolu, yükleme yeri ve rampa dahil bütün yolların yaya ve araçların güvenli hareketlerini sağlayacak ve yakınlarında çalışanları tehlike oluşturmayacak şekil ve boyutlarda olması sağlanır. İş yeri içerisindeki erişim yollarının engebeli, çukur, kaygan olmaması sağlanır ve bakımları yapılır ve yine iş yerinde yayalar tarafından veya malzeme taşımada kullanılan yolların bulunabilecek azami kullanıcı kullanıcı sayısına ve yapılan işin niteliğine uygun boyutlarda olması sağlanır. Ve bu yollar açıkça işaretlenir. Malzeme taşınan yollarda yayalar için yeterli güvenlik mesafesi bırakılır. Araç gereç yolları ile kapılar, yaya geçiş yolları, koridorlar ve merdivenler arasında yeterli mesafe bulunması sağlanır. Çalışma mahallerinde yapılan iş, iş kullanılan makine ve malzeme göz önüne alınarak çalışanların korunması amacıyla geçiş yolları açıkça işaretlenir. Evet, otuz dokuzuncu maddedeyiz. Yapılan işin özelliği nedeniyle malzeme veya çalışanların düşme riski bulunan tehlikeli alanlara görevli olmayan kişilerin girmesi uygun araç ve gereçlerle engellenir. Tehlikeli alanlara girme yetkisi olan kişilerin korunması için uygun tedbirler alınır ve bu alanlar açıkça işaretlenir. Yüksek geçit platform veya çalışma sahanlıklarının serbest bulunan bütün taraflarıyla çalışanların yüksekten düşme riskinin bulunduğu yerlere düşmelere karşı uygun korkuluklar yapılır ve bu korkuluk ve ara elemanların yükseklikleri dayanımı ve açıklık çalışma alanının güvenliğini sağlayacak ve buralarda düşme riskini ortadan kaldıracak nitelikte olur. Merdivenlere baktığımızda merdivenlerin iş yerinin büyüklüğüne, yapılan işin özelliğine, iş yerinde bulunabilecek azami kişi sayısına göre ateşe dayanıklı yanmaz malzemeden sağlam yeterli genişlik ve eğimde etrafı düşmelere karşı uygun korkuluklarla çevrili olması sağlanır.
Merdivenlerle, merdivenler ilgili mevzuatın öngördüğü hükümler esas alınarak sağlık ve güvenlik yönünden risk oluşturmayacak şekilde yapılır. Yürüyen merdiven ve bantlar için tedbirlere bakalım. Burada da yürüyen merdiven ve bantların güvenli bir şekilde çalışması ve gerekli donanımların bulunması sağlanır. Buralarda bunlarda kolay fark edilir ve kolay ulaşılır acil durdurma tertibatı bulundur. Yükleme yeri ve rampalara baktığımızda arkadaşlar, evet. Yükleme yerleri ve rampaların taşınacak bütün boyutların ay uygun olması, çalışanların düşmesini önleyecek şekilde güvenli olması, bu yerlerde en az bir çıkış yeri bulunması, belirli bir gençliğin, genişliğin üzerinde olan yükleme yerlerinde teknik olarak mümkünse her iki uçta da çıkış yeri bulunması sağlanır. Çalışma yeri kayıtlı boyutları ve hava hacmi, çalışma yerinde hareket serbestliği. Çalışma yerinin taban alanının yüksekliğinin ve hava hacminin çalışanların sağlık ve güvenliğinin riske atan işlerini yürütebilmesi, rahat çalışmaları için yeterli olması sağlanır. Evet. Ve yine çalışan işini, çalışanın işini yaptığı yerde rahat hareket edebilmesi için yeterli serbest alan bulunur. Evet, dinlenme yeri de arkadaşlar biliyorsunuz. Yapılan işin özelliği nedeniyle çalışanların sağlığı ve iş güven, e, sağlığı ve güvenliği açısından gerekli hallerde veya on veya daha fazla çalışanın bulunduğu iş yerlerinde uygun bir dinlenme yeri sağlanır. İş aralarında uygun dinlenme imkanı bulunan büro ve benzeri işlerde ayrıca dinlenme yeri aranmaz. İş yerlerinde daha uygun bir yer yoksa gerekli şartların sağlanması şartıyla yemek yeme yerleri dinlenme yeri olarak kullanılabilir. Evet. Burada on ve daha fazla çalışanın bulunduğu iş yerlerinde bir dinlenme yeri sağlanması on ve daha fazla önemli arkadaşlar. Bu rakamı not edelim. Evet, soru olarak gelebilir. Çalışma süresi işin gerek işin e, gereği olarak sık ve düzenli aralıklara kesiliyorsa ve ayrı bir dinlenme yeri yoksa çalışanların sağlığı ve güvenliği açısından gerekli olan hallerde bu aralarda çalışanların dinlenebileceği uygun yerler sağlanır. Yemek yeme yerleri de yine aynı şekilde arkadaşlar hijyen şartlarına uygun yemek durumunda olan çalışanlar için rahat yemek yiyebilecek nitelikte ortamlar hazırlanır. Gebe ve emziren kadınlar da aynı şekilde arkadaşlar. Biliyorsunuz emzirme odaları ve çocuk bak bakım yurtlarına dair yönetmelik hükümleri dikkate alınıyor. Soyunma yeri ve elbise dolapları da aynı şekilde iş elbisesi giyme zorunlu olan çalışanlar için yeterli büyüklükte uygun aydınlatma, havalandırma, termal konfor ve hijyen şartlarına haiz kadın ve erkek çalışanlar için ayrı ayrı soyunma yerleri sağlanır ve soyunma odaları her çalışan için çalışma saatleri içinde giysilerini koyabilecekleri yeterli büyüklükte kilitli dolapları bulundurulur. Evet.
Biraz ekran donuyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Nemli, tozlu, kirli ve tehlikeli maddelerle çalışılan yerlerde ve benzeri işlerde iş elbiseleri harici elbiselerin ayrı yerlerde saklanabilmesi için yan yana iki bölmeli veya iki ayrı elbise dolabı sağlanır. Duş ve lavabolarda aynı şekilde arkadaşlar sıcak ve ayrı ayrı kadın ve erkek çalışanlar için ayrı ayrı sıcak ve soğuk akarsuyu bulunan yıkama yerleri, duşlar tesis edilir. Duşlar ve lavabolar her zaman çalışanların kullanımına hazır halde bulundurulur. Duş tesisi gerektirmeyen işlerde çalışma yerlerinin ve soyunma odalarının yakınında gerekiyorsa akar sıcak suyla olan lavabolar bulunan ve lavabolar erkek ve kadın çalışanlar için ayrı ayrı yapılır. Evet, burada tuvalet ve lavabolar var. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Burada tuvalet ve lavabolar, lavaboların en önemli özelliği temiz olması. Temizlik malzemeleri bulundurulur ve temizliğinin kontrol edilmesi devamlı. Bu çok önemli. Ve yine burada insan ve çevre sağlığı yönünde risk oluşturmayacak şekilde su depolarına, su geçen yerlere, gıda maddelerinin depolandığı veya işlendiği yerlere uzak şekilde yerleştirilir. Evet. Tuvalet ve lavabolar. Atık su, sular drenaj kanalı arkadaşlar. Atık sulara drenaj kanalı. Burada iş yerlerinde atık ve birikinti suların aktığı ve toplandığı yerler özel ve genel bir kanalizasyon veya foseptiğe bağlanır ve uygun bir kapak ile örtülür. Bu yerlerin çalışılan mahalden yeteri kadar uzakta bulunması sağlanır. Atık su kanalizasyon kotunun kurtarmadığı durumlarda ise cebri olarak drenaj yapılarak taşmanın önlenmesi sağlanmalıdır. Evet, ilk yardım odalarına bakalım arkadaşlar. İş yerin büyüklüğü, yapılan işin niteliği ve kaza riskine göre iş yerinde bir ya da daha fazla ilk yardım odası bulundurulabilir. Engelli çalıştırma biliyorsunuz arkadaşlar. üç, dört ve iki idi özel sektör. elli ve daha fazla çalışan olan iş yerlerinde değil mi arkadaşlar? Evet. Ee, nasıldı bu? elli tane özel özel sektör yüzde üç, kamu yüzde dört ve ekstra kamu yüzde ikide hükümlü çalıştırıyordu hatırladığım kadarıyla. Sizler de bir kenar genel tekrar bilgisi yapın arkadaşlar. Evet, burada engelli çalışanların bulunduğu iş yerlerinde bu çalışanların durumları dikkate alınarak gerekli düzenlemeler T S dokuz bin yüz on bir, T S on iki bin dört yüz altmış standardına göz önünde bulundurularak yapılır. Evet, açık alanlardaki özel önlemler çalışmalarda burada da çalışma yerleri, açık çalışma yerleri, yollar ve çalışanların kullandığı diğer açık alanlar ve yaya e, araç trafiğinin güvenli bir şekilde yapılmasını sağlayacak şekilde düzenlenir diyoruz. Açık alanlarda yapılan çalışmalarda risk değerlendirilerek çalışanlar özellikle olumsuz hava şartlarına ve gerekli hallerde cisim düşmelerine, zararlı düzeyde gürültüden ve gaz, buhar, toz gibi zararlı dış etkenlere, düşme ve kaymalara karşı korunur. Açık alanda yapılan çalışmalarda çalışanların herhangi bir tehlike durumunda iş yerini hemen terk etmeleri ve kısa sürede yardım alabilmeleri sağlanır diyoruz.
Barınma yerleri önemli arkadaşlar. Barınma yerleri, havalandırmaları, elektrik tesisatları, ısınmaları, e, termal konfor şartlarının sağlanması gerekiyor. Özellikle duş konusu önemli. E, yeterli sayıda lavabo, tuvalet, bunlar hepsi arkadaşlar hijyen şartlarının sağlanması gerekiyor. Çalışan konutları sağlık gereklerine ve teknik şartlara uygun bir şekilde inşa edilir ve bu konutlarda bir konutta bulunması gereken tesisat kurulur ve tertibat bulundurulur. Evet. Arkadaşlar konu anlatımını bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde soru çözümlerine devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.